Evet arkadaşlar, yanımda Nasibe ve Samiye ikizleri var. Birisi annem, birisi teyzem. Evet, tek yumurta ikizleri ve onlara birkaç soru sormak istiyorum.
Ben hazırım yani.
Tamam.
Soracağın
Yo, sen çok heyecanlısın sanki biraz. Yarışmıyoruz. Biraz sakin olur musun?
Hani dünyaya geleyim mi gelmeyeyim mi diye karar vermek için.
Peki teyzemin komikliği?
O ne olacak? Abi Allah aşkına şimdi beni konuşturma. Burada büyük bir katliam yaşanacak.
İso yani İso diyebilirsin.
Ya bu niye bu kadar komik bir video oldu? Niye bu kadar komiksiniz siz? He? Hayır, bunu niye yapıyorsunuz?
Samiye, Allah'tan kork.
Ne
Patron dökümü istesin.
Sana çok benziyor.
Patronun yarısı sana veriyorum.
Hayır, bir espri yaptı ama ben anlamadım.
Hayır, Allah'tan kork. Düşkünlüğüm şurada da anlaşılıyor. Senin patronun yarısı senin şeylerin, telefon patron. Mesela seni sürekli arıyor.
Hayır, sürekli aradığı için o
Ha, çok dolaylı yoldan bir espri yaptı. Ben tam ayıkamadım.
Aynen.